Kıymetli başkanım, değerli protokol mensupları, ben de sizleri şahsım ve teşkilatım adına saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, her amatöre, her amatör kulübe yapılan en ufak yardım bizim açımızdan dünyanın en güzel yardımıdır. Ben de tıpkı başkanım gibi size, amatöre ve amatör sporculara, kulüplerine vermiş olduğunuz destekten dolayı hem şahsım hem de teşkilatım adına çok teşekkür ediyorum. Bunlar küçük olarak görünüp aslında çok büyük şeyleri ortaya koyan yardımlardır. Sözün sahibi başkanım olduğu için çok uzatmayacağım, ona e, kısa konuşacağım. Dün akşam Adana Demirspor'umuz hepimizin göğsünü kabartır bir başarı elde etti. Ve maçın son yetmişinci dakikalarında bu ilçenin on dokuz Mayıs mahallesinden çıkmış, belki de benim gibi birçok insanın gönlünü kazanmış on altı numaralı bir sporcu vardı. İşte bu çocuk bu yardımlardan faydalanarak bugünlere gelmiştir. Belki de yarın öbür gün Türk milli takımında ay yıldızı bayrağımızı en güzel şekilde dalgalandıracaktır. Onun için önemlidir. Ben o çocuğumuza da başarılar diliyorum. Tekraren başkanım size ve ekibinize canı gönülden teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.